Genç Yazarlar Diyarı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Esra Kapılı kimdir onu tanıyacağız. Evet, bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Mutlu insanlar kenti olan Kırklareli ilinin Pınarhisar ilçesinde doğdum. Şu anda bir zamanlar yaşamayı hayal ettiğim İstanbul ilinin Üsküdar ilçesinde yaşıyorum. Bordro ve özlük işleri uzmanı olarak çalışıyorum. Kişiselgelişim üzerine eğitmenlik eğitimi aldım. Şimdi aynı zamanda lisansımı alabilmem için pilot eğitmenlik aşamasında başlayacağım. Bunların dışında kişiselgelişim koçundan koçluk seansı alıyorum ve ikinci kitabımı bitirmeye çalışıyorum. Yazı yazmak benim tutkum, ancak yazı yazmanın yanında bazı hobilerim de var. Şiir seslendirmek, şarkı söylemek, yurt içi ve yurt dışı kültür turlarına katılmak, fotoğraf çekmek gibi.
Peki size okuma alışkanlığı kazandıran ilk kitap?
Jose'nin Şeker Portakalı diyebilirim.
İlk kitabınızın ismi ve türü nedir?
Kişiselgelişim türünde bahanelere sığınmak yok.
Peki ilk yazdığınız kitabınız ile aranızda duygusal bir bağ var mı?
Babama bir hediye vermek istiyordum. Hep bunun hayalini kuruyordum. Hayalimi hedefe dönüştürerek gerçekleştirebileceğimi öğrenene kadar hayaldi. Ve ben hayalimi gerçeğe dönüştürerek bu hayatta babama hediyemi verme şansını yakaladığım için çok mutlu ve huzurluyum. Kaç kişi babasının böyle anlamlı bir hediye verebilmiştir ki? Bu yüzden kitabım aramda çok duygusal bir bağ bulunuyor.
Peki kitap yazmaya ne zaman karar verdiniz?
Lise yıllarımda kitap yazma hayali kurmaya başlamıştım. Kitap yazma kararını tam olarak verdiğimde pandemi döneminde karar vererek kitabımı yazmaya başladım.
İlk kitabınızı yazarken kimlerden ve nelerden ilham aldınız?
Bazen kişiselgelişim kitaplarında okuduğum bir cümle ilham oldu. Bazen ise günlük hayatın içinden daha önceden fark etmediğim bir durum ya da olay fark ettiğimde bana ilham oldu. Bazen de kişiselgelişim eğitimlerinde öğrendiğim bilgiler, bazen bir filmden etkilendiğim bir söz ilham oldu. Bazen dinlediğim bir şarkı, bazen de sahilde yürüyüş yaparken gördüğüm manzaralar ilham oldu. Yani etkilendiğim, bana ilham olan kaynakların çeşitleri çok değişiyor. İlham almak bence kişinin algılarının her zaman her yerde açık olmasıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Ben algımı sürekli açık tutmaya çalışıyorum. İç sesler kadar dış sesleri de dinlemenin önemli olduğunu düşünüyorum.
Peki en sevdiğiniz kitabınız hangisi?
Şu an için ilk kitabımı yazdığım için bu sorunun cevabı sadece bahanelere sığınmak yok olabilir.
Kitap yazarken bazı yazarlarda yazar tıkanıklığı denen durum ile karşılaştınız mı? Karşılaştıysanız bu durumdan kurtulma yönteminiz nedir?
Zaman zaman tıkandığım durumlar oldu. Bu durumda üzerime çok düşünerek fikir üretmeye başladım. Bazen arkadaşlarıma güçlü sorular sorarak cevaplarından ilham aldım ve babamı her gün arayarak ona danıştım. Çünkü babamın yazma yeteneği bence benden daha iyidir. Sadece yazmıyor. Bu konuda babam beni çok destekledi. Bana ilham olan ve destekleyen babam başta olmak üzere bütün dost ve arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ediyorum.
Peki, okurlarınızdan kısaca beklentiniz nelerdir?
Kitabımı okuyarak etkilendikleri bölüm, paragraf veya cümlelerle ilgili bana sosyal medya üzerinden ulaşarak geri bildirimde bulunmalarını bekliyorum.
Peki, siz okurlarınızın beklentilerini karşıladığınızı düşünüyor musunuz?
Çok tanınmış bir yazar olmadığım için bu konuya cevap veremeyeceğim. Beklentiler konusu geniş ve üzerine çalışılması gereken bir konu. Benden bir şey beklememeleri için biraz benim hakkında da fikir sahibi olmaları gerek.
Peki, herhangi bir dalda ödül aldınız mı?
Hayatımda kayda değer olarak bir ödül almadım. Farklı bir bakış açısıyla bu soruyu yanıtlayacağım. Ödediğim bedellerin ödüllerini aldım diyebilirim.
Çocukken vesaire şimdiki haliniz arasında kitaplara bakış açınızın değiştiğini düşünüyor musunuz?
Tabii ki değişti. Çocukken okuduğum hikaye, roman kitaplarının yerine genellikle kişiselgelişim kitapları okuyorum.
Peki, aşk hakkında görüşleriniz nelerdir?
Bence akıl tutulması yaşanan bir durum. Aklımı korumak için, hedeflerim için şu anda uzak durmaya çalışıyorum. Tamamen kapılarımı kapatmıyorum ancak her şey vaktini bekler diye düşündüğüm için de çok zorlanmadan akışına bırakmak gerekiyor. Herkesin hayatında bir kere de olsa yaşaması gereken güzel bir duygu.
Peki, sizin aşk hakkında tavsiyeleriniz var mı?
Şöyle, doğru zamanda doğru insanla yaşanması gerekiyor. Aşk emek ister, ilgi ister, sevgi ister. Bir çiçeğin tohumunu ektikten sonra sulamayı ihmal edersen o çiçek yeşermez. Çiçeği arada sırada sularsan çiçek zamanla kuruyabilir. O yüzden aşk emek ister ki zamanla sevgiye dönüşebilsin.
Peki, siz evli misiniz?
Evli değilim, bekarım. Merak edenler varsa daha da açık olmam gerekirse hiç evlenmedim.
Kaç yaşındasınız?
otuz altı yaşındayım.
Sizin burcunuz nedir?
Boğa burcuyum.
Peki, dünya klasikleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Her biri birbirinden değerli kitaplar. O zamanki şartlarda yazılmış, duyguyu, betimlemeleri okuyucuyu geçir, okuyucuya geçirmeleri konusunda çok etkileyici olduklarını düşünüyorum.
Aktif olarak yazdığınız herhangi bir kitabınız var mı?
Evet, şu anda son aşamalarına geldiğim bir kitap daha yazıyorum.
Peki, son olarak kitaplarınızdan ikonik bir replik var mı?
İkonik bir replik diyemem. Ancak kitap yazarken kendimi disipline etmek için kullandığım iki tane sloganım var. Bahane üretme, görünür olmak için üret. Bunu sen yapmazsan başkası yapacak. Yavaş yavaş adım atarken hızlı hızlı ilerle.
Genç Yazarlar Diyarı'na zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz.
Destekleriniz ve benimle röportaj yapmak istediğiniz için ben teşekkür ederim.
Haftaya başka bir yazarla görüşmek üzere. Hoşçakalınız. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, video beğenip fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İyi günler dileriz.